İrem Kaan, Emlak ve İstimlak Dairesi Başkan Vekili.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı toplantısını gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ekrem Pehlivan Başkanlığı'nda yapılan meclis toplantısı yoklama ve açılışla başladı.
Ee,
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı gündem maddeleri görüşmeleri öncesi meclis üyeleri tarafından sunulan önergeler kabul edildi.
oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur'un seçim öncesi vaat ettiği Çay Deresi Islahı ve Göl Park Projesi'nin çalışmaları için ilk adım mecliste atıldı. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne sunulan önergeyle bu iki proje stratejik plana dahil edildi.
Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Fırıntaş'ın kaliteli ve ucuz ekmek üretmesi amacıyla organize sanayi bölgesine yapılması planlanan fabrika için de Başkan Uğur ve Encümen'e yetki verildi.
Konunun incelenmek üzere İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir değerli arkadaşlar.
Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüm alanlarının belirlenmesi, Göl Park Projesi ve Çayderesi ıslahı ile ilgili konular Plan Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Başkan Vekili Ekrem Pehlivan Başkanlığı'nda geçen Eylül ayı gündeminde mülkiyeti Büyükşehir Belediyesi'ne ait Karesi ilçesi Ege Mahallesi'nde yer alan Karesi A V M'deki sekiz dükkan, Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi semt polikliniği olarak hizmet vermesi için Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliğine tahsis edildi.
İmar plan değişikliği konusunun meclis gündemine alınması hususunu bilgilerinize arz ederiz.
Teşekkür ederim. Evet. Konunun incelenmek üzere komisyona havalesini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Meclisi on sekiz Eylül Perşembe günü tek gündem maddesiyle yeniden toplanacak.
iki bin on dört Perşembe günü saat on dörtte görüşmek üzere toplantımızı kapatıyoruz.